En son kulvara kadar gittim. E, son dönemeçten döndüm. Çocuk parkının oraya geldim. Oturağın üstünde bir mısır şeyleri vardı. Onlara çöpe aldım. Ailenin bir tanesine söyledim. Bizim değil dediler. Ondan sonra telefonun sahibini aradık. Telefonun sahibi geldi. Allah razı olsun. Telefonunu aldı. Teşekkür etti. Allah razı olsun dedi. Çekip gitti.
Herkesin aslında yapması gereken davranışı bizim bünyemizde yine çalışan, belediye bünyesinde çalışan kardeşim yapmış. Ben şahsım adına, belediyemiz adına, belediye başkanımız adına kendisine teşekkür ediyorum. Bu tür davranışlarında örnek olmasını temenni ediyorum. Aslında Düzce Belediyesi'nde çalışan herkes bu örnek davranışı zaten gösterir diye düşünüyorum. Biz iyi bir kurumuz. Düzce'ye ait bir kurumuz. Düzce'yi temsil ediyoruz. Aslında her şeyimizle Düzce'ye hizmet ediyoruz. Ben hem kardeşime hem birim müdürü olan yönetici kardeşime Caner Bey'e teşekkür ediyorum.
Biz öncelikle Düzce Belediyesi olarak e, Muhammet Bey'e e, teşekkür ediyoruz. E, bu davranışı ile e, çok büyük bir e, örnek göstermiş oldu kendisi. Tabii bu tür durumlarla karşılaşan herkese de bu davranışın örnek olmasını temenni ediyoruz. Kendisi e, çalışkan e, ve disiplinli bir personelimiz. E, Düzce Belediye'miz adına tekrardan çok teşekkür ediyoruz bu davranışı için.